Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Power Wash Simulator oynayacağız. Yani birazcık temizlik yapacağız.
Lan üstümü başımı ıslattınız.
İsmail, açılış yapıyorum burada ya oğlum, birazcık sessiz olun ya. Neyse arkadaşlar, hadi biz videomuza geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Sanırım bizim için yine yorucu bir gün olacak. Önce şu su tankımızı bir dolduralım. Ondan sonra gidip hemen her şeyi yıkamaya başlayacağım. Bir sürü şey vardı arkadaşlar, hepsi pislenmiş diyor. Yıkadıkça da rahatlayacağız bence. Hadi hemen gidip başlayalım. İlk önce araba falan yıkayacağız. Ben şurada iki tane araba var. Onları yıkadım bile çoktan. Ama bu kamyonu sonraya bırakmıştım ya. Baksanıza çok büyük. Bununla yıka yıka nasıl bitireceğiz hiç bilmiyorum. Allah'tan elemanlar çalışıyor.
Yok abla vallahi İsmail gitti ya, izin aldı da gitti.
Vallahi az kaldı İsmail'e kovacağım ya. Az önce de açılış yaparken oradan bağırıyor. Yok üstüm ıslandı, yok şurama su geldi falan diye.
Created with free version for non-commercial use.
Neyse biz işimize bakalım. Daha bu arabaları yıkayıp karşı bölüme geçmemiz lazım. Orada da yıkamamız gereken bir sürü şey var. Ama vallahi bu elimdekiyle bir de küçücük su tankıyla nasıl olacak hiç bilmiyorum. Suyum hemencecik bitiyor ya. Baksanıza yine bitti. Şimdi 2 saat denize gideceğim. Oradan su alacağım, sonra geri geleceğim. Oho, vallahi bir sürü iş ya. Acaba şuradan büyütsek mi? Bakayım şu tanklara. Binmiş. Bence bunu alabiliriz arkadaşlar. En azından tankımızı biraz büyütmüş olalım ya. Hadi gidip şimdi dolduralım. Sonra hemen geri dönüp o arabaları bir an önce yıkamam gerekiyor. Oh, vallahi tertemiz oldu arabamız. Şu çöp kutusunu da iyice yıkayalım şöyle. Tamamdır. Bu da çok temiz oluyordu ama su bitti. Yine su bitti ya. 2 saattir suya gidip geliyorum. Vallahi çok siniri bozuldu ya. Bu tankı benim bir an önce daha çok büyütmem gerekiyor. Ama galiba çok pahalı. Hızlı hızlı her şeyi yıkayıp bir sürü para kasmam gerekiyor. Bizim İsmail eğer işten kaytarmasaydı belki birazcık yardım ederdi. Daha hızlı bitirirdik. Ama izin aldım demiş, çıkmış gitmiş. Hiç haberimiz bile yok.
Neyse ya, şimdi hiç İsmail'in peşine falan düşemem. Şu arabayı da bir an önce bitirmem lazım. Ama bu depodaki su galiba yetmeyecek ya. Yine denize gidip gelmemiz gerekiyor sanırım. Önce şu tarafını bir yıkayalım şöyle. Oh, vallahi yıkadıkça da rahatlıyorum arkadaşlar. Aslında çok güzel renkleri falan var arabaların ama kirden görünmüyormuş ki ya. Şu arkasını da yıkayalım. Bu su yeter mi acaba arkasını yıkamaya? Umarım yeterli olur. Şöyle hızlı hızlı yaparsam. Bu arada tam küçücük yerlerde aralarda kirler kalıyor. Onları da es geçmeyin, tamam mı? Eğer oynarsanız aklınızda bulunsun. Şu kenarı da yaptık. Suyumuz bayağı azaldı yine. Üstünü yıkamaya yeter mi hiç bilmiyorum. Şöyle yıkayalım hızlıca. Burayı da hızlıca yıkayamıyorum ki ya.
Created with free version for non-commercial use.
Şu aralarda da kalmış yine bir şeyler. Şu üstünde de var az bir şeycik. Önce şunu yapayım. Tamamdır. Vallahi normalde araba yıkasam bu kadar yorulmam herhalde. Baksanıza en ince detayına kadar yıkamamız gerekiyor. Kanka suyu boşa harcamasana ya, biz ona para veriyoruz. Yani para vermiyoruz, denizden alıyoruz ama olsun, sen yine de ortalığa dökme. Acaba bir sonraki bölümde neleri yıkayacağız çok merak ediyorum. Şu araba bir bitseydi iyi olacaktı. Ama 2 saattir bunu yıkamak için uğraşıyorum ya. Şu üstü yarım kalmıştı, onu bir tamamlayayım şöyle. Ha, tamamdır. Şurayı da yıkadık mı? Üstü bitti galiba. Şunu kenarlarını da yıkayalım şöyle. Fıtı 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 fıtı. Eğer ileride çok param olursa hiç büyük araba almayacağım. Bu ne ya, vallahi yoruldum. Her tarafım ağrımaya başladı artık, yıka yıka bitmiyor baksanıza. Şöyle son kez bir bakayım. Galiba yıkadık artık ya. Oh be, sonunda tertemiz oldu. Sanırım burada başka hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Hadi artık sıradaki bölüme geçelim. Çok heyecanlıyım. Burası böyle bir bahçeye benziyor. Çiçekler falan var bakın. Oha! Burada daha çok yıkayacak şey var. Mesela şu çitleri yıkayacağız gibi görünüyor. Bunlar da bayağı kirlenmiş ya. Neyse suyumuz bitti. Hadi gidip hemen suyumuzu dolduralım. Vallahi burada yerler bile kirlenmiş baksanıza. Önce şuradan başlayalım bari. Şuraları falan hep yıkamamız lazım. Bu bölüm çok zor bitecek gibi görünüyor. Ama yine de üstesinden gelebiliriz bence. Burası da nasıl kirlenmiş hiç anlamadım ki ya. Çamurlu çamurlu ayaklarınızdan mı bastınız, ne yaptınız? Önce bahçeye daldılar kesin. Sonra ayakları ıslandı çıkınca. Sonra buraları hep böyle çamur yaptılar baksanıza ya. Şimdi temizledim. İnşallah bir daha çamur yapmazlar. Suyumuz da bitecek ama neyse hadi bitene kadar şu ön tarafı yıkamaya çalışalım. Bu arada elimizdekini ve tankımızı büyütmemiz gerekiyor artık. Çünkü bize küçük gelmeye başladı arkadaşlar. Bize daha büyükleri gerekiyor. Şuraları da yıkayalım şöyle.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, suyumuz yine bitti ya. 2.43K biriktirmişiz. Bakalım paramız yetiyor mu? Sprey matiye yetiyor. Spreyimizi birazcık daha büyüttük arkadaşlar. Şu tanklara bakalım. 4K mı? Oğlum ya, bir sürü para istiyor. Neyse artık yapacak bir şey yok. 4K olana kadar kasmaya devam edeceğiz.
Bence hiç emeğimin karşılığını vermiyorlar ya. Sabahtan beri çalışıyorum. Bir sürü yer yıkadım. Hala 4K paraya ulaşamadık. Benim o büyük tankı almam gerekiyor arkadaşlar. Sürekli denize gidip geliyorum. Vallahi çok yoruldum ya. Neyse şu evin bitmesine de az kaldı. Umarım burası bittikten sonra 4K'ya ulaşır. Zaten 4K'ya ulaştığım an alacağım. Derken paramız 4K'ya ulaştı arkadaşlar. Şu binayı da bitirdik. Oh vallahi çok güzel oldu ya. Şuraları da yıkayalım şöyle. Suyumuz iyice bitsin. Ondan sonra yeni tankımıza geçelim. Bence çok iyi fikir. Ve suyumuz da bitti. Tamamdır, hadi gidip şu yeni tankı alalım artık. Vallahi sana çok ihtiyacım vardı gerçekten. Çift tankmış arkadaşlar. Umarım eskisi kadar sık gitmem denize su almak için. Şimdi hemen bir dolduralım bakalım. Acaba daha uzun sürede mi doluyor ki? Bence aynı sürede doluyor ya, baksanıza. Neyse hadi dolduralım, hemen geri işimize dönmemiz lazım. Şimdi yine bir sürü para biriktirmem gerekiyor. Yeni tank almam lazım, yeni sprey almam lazım. İşler iyice büyüyor arkadaşlar. Neyse hadi hızlıca yıkamaya devam edelim. Oh vallahi süs havuzumuzu da yıkadık. Çok temiz görünüyor artık. Sadece şöyle azıcık bir şeyler kaldı. Onları da yıkayalım şöyle. Tamamdır, işte bu kadar. Çok güzel oldu, baksanıza. Şurada bir tane yol var. Hemen bu yolu da yıkayalım. Az önce söyledim, çamurlu ayaklarınıza girmeyin dedim. Yine girmişler, her yeri çamur yapmışlar, baksanıza ya. Neyse artık yıkayacağız mecbur. Çok pis görünüyor, baksanıza. Şurayı da yıkadık, tamam. Son olarak şu kısmı da yıkarsam.
Tamamdır, bu yolda yıkadık. Baksanıza daha şurası var ya, çok pis görünüyor gerçekten de. Artık yavaş yavaş video kapanışına geçelim. Ama önce şu çiti yarım bırakmışız, onu tamamlayalım. Galiba en çok bizi bu çitler uğraştıracak arkadaşlar. Arkasında, önünde, sağında, solunda her yerinde kir var baksanıza. Vallahi çok detaylı burası ya. Neyse en azından şunu boyayalım. Oho, arkası bile pis. Oğlum ya çok yoruldum zaten. Tamam şunu bitireyim şöyle. Başka bir yeri kaldı mı? Kalmadı. Oh be sonunda. Hadi artık kapanışa geçebiliriz bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.